Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yeni haber ve bilgilerini iletmeye devam ediyorum. Dizinin Pelin'inden yeni haberler getirdim. Pelin'in hamile olduğu, yalan olduğu iddiaları dolanıyor. Pelin gerçekten hamile mi? Hamile olduğu iddia edilen Pelin'in Ferit'ten değil çocuğunun Kaya'dan olduğu iddiaları ortalıkta dolanıyor. Dizinin Pelin'inden yeni haber ve bilgileri sizlere iletmeye devam ediyorum. Pelin'in hamile olup olmadığı ortaya çıkana kadar yeni haber ve bilgiler gelmeye devam ediyor. Kaya'dan hamile olan iddia edilen Pelin'in yalıdan atılacağı iddiaları da geziniyor. Sizler için Yalı Çapkını setinden kamera arkası görüntüleri ve yeni haberleri iletmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.